Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus TT 6500 modeli. Cihazımız 6 programlıdır. Altın, gümüş, elmas, boşluk ve su bulma özelliğine sahip. Su da normal sondaj çalışmasında 200 metreye kadar su bulma özelliğine sahiptir. Bu ürün daha önce tek antenliydi. Bu ürünü şimdi biz daha kuvvetlendirdik. Çift antenli yaptık. Yani çift 9 voltluk pille çalışıyor. İşlemcisi, yani frekanslı, hepsinin şeyi güçlendirildi. Cihazımız 9 voltluk pille çalışıyor. Bu pil Türkiye'nin her yerinde satılan pillerdir. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor ve her yerde bulabilirsiniz. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde 43 senelik firma Karaköy'de Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Elektronikçiler Çarşısı'ndayız. N11 mağazamızdan ayrıyetten Hedef Dedektör bünyesinde alantaramaburada.com sitemizde güncel fiyatlarınızı öğrenip oradan işlem yapabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Montajımız bir yandan konuşurken bir yandan da gösteriyorum. Basittir. Bu ürünü sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Alo diyebilirsiniz. 212 alan kodu 0212 245 44 84. Cep numaramız da 0545 245 44 84. Taner benim adım. Şayet almaya niyetiniz olursa PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın güçlendirilmiş de derinlik tespitinde buradan da alma imkanınız var. Boşluk konumunda 30 metre, su konumunda da zaten 200 metreye kadar bulma özelliğine sahip. Daha önceki anlatımlarda anlattığım gibi diyelim örnek veriyorum, anten suya getirdiniz 50 metreye, 50 metrede cihaz yavaş dönerse 100 metreye getiriyorsunuz. 100 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Define amaçlı da normal, şimdi arazi test çalışmamızda iki tane çukurumuz var. Altın, gümüş ve mineral kalibrasyon olayımız var. Bu ürünün PTT kargo ile gönderi yaptığımız zaman şu şekilde kutu içerisinde gelecek. Türkçe kullanma kılavuzu, kullanma kılavuzunun arka tarafına 2 sene servis garantilidir. Bu gördüğünüz kutuyu gördün bu şekilde parasını verip alıyorsunuz. Bakmadan para vermiyorsunuz. Biliyorsunuz üçkağıtçı çok. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi on off düğmesinden açıyoruz. Seus TT 2000, Seus TT 6500 Pro Plus modeli. Programdan altın, gold altın, enter diyoruz. Şuradan da cihazımızı açıyoruz. Cihaz 500 metre mesafede tarama yapar. Şimdi araca çıktık. Şimdi şu şekilde elinize tutarsınız. Ya da şöyle askı aparatı var. Burada. Ha, bir de şunu unuttum. Bir de ayrıyetten bu ürünün haznesi var. Yani eski çubukta böyle tek antenli orijinalinde oradaydı haznesi. Şimdi biz bunu güçlendirdik. Çift antenli yaptık. Burada da hazneyi buraya koyduk. Çeyrek altın, cumhuriyet altını falan koyduğunuz zaman daha profesyonel, daha böyle nasıl diyeyim sen %80, %100 gibi bulma şansınız daha çok artıyor. Şimdi gold konumunu aldık. Şu şekilde tuttuk. Bakın taramasını yapıyor. Yön verdi. Devam ediyoruz. Şimdi yürürken sendeleme söz konusu, bir bakalım frekans ne yaptı? Taramasını yapıyor gene. Gene yönünü verdi. Bunlar hep arazi test çalışmasıdır. Zaten kendini ispatlamış bir üründür. Daha önce aldık vatandaşlar hepsi memnun. Şimdi bakın şurada mineral taş var. Üzerine geliyorum. Herhangi bir tepki yok. Dönmüyor. Altın konumunu aldığımız için cihaz altın konumunda sen diyor devam et diyor yürümeye diyor. Bakın taramasını yapıyor. Döndü. Sen fazla gittin diyor. Üzerine geldiğinde 360 derece sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Dönüyor. Şimdi daha önceki anlatımlarda da anlatmışımdır. Antenlerden derinlik alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik 1 metredir bu modelde. Üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsun. Derinlik oluyor 2 metre. 2 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 2 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 5. İkinci boğumda 10 metre derinlik alma imkanım var burada. Define amaçlı yalnız altın konumunda. Boşlukta falan bu. Burada 30 metre. Suda zaten 200 metre. Bir de arkadaşlar şu olaya geleyim. Şimdi daha önceki testlerimizde bizim bazı abilerimiz, büyüklerimiz test amaçlı cihazı altını koyuyorsunuz. Niye gömmüyorsunuz? Abiler bu cihaz oksijen yaydığı manyetik alanda daha randımanlı, daha profesyonel bir şekilde buluyor. Biz amacımız bu cihazı nasıl kullanacaksınız? Biz nasıl yapıyorsak siz de aynı şekilde yapacaksınız. Arazide bizim buraya gömmemize, yani üstünü örtmemize gerek yok. Siz de zaten aldığınız zaman araziye çıktığınızda yengenin kolundaki bileziği alıyorsunuz. Bu şekilde testinizi siz de yapıyorsunuz. Herkesin yaptığı gibi. O yüzden hiç kafanıza soru işareti kalmasın. Ürün 2 sene servis garantilidir. Herhangi bir elektronik aksamda bir sıkıntı söz konusu olursa yenisiyle değiştiriyoruz. Biz yani 43 senelik firma, yerimiz yurdumuz belli. Açık konuşayım. Yani bizden de alışveriş yapmayın ama yeri yurdu olan şahıslardan, kurumsal firmalardan alışveriş yapmanızı istiyoruz. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde Karaköy'de 43 senelik firma N11 mağazamızdan, alantaramaburada.com sitemizden ve sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Alo deyin, PTT kargo ile gönderelim. Kutunun içine bakın. Baktıktan sonra parasını verip alın.
Ve yurt dışı içinde abilerimiz, müşterilerimiz oradan hani bunu seyrediyorlar, seyredecekler de video. Western Union olarak para transferi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra açık adresinizi veriyorsunuz. Türkiye'nin Turpex kargosunda 5 veya 7 gün içerisinde dünyanın her yerine, Hindistan, Somali, Azerbaycan, Bulgaristan, yani dünyanın her yerine gönderiyoruz. Vardı, müşterilerimiz de var. Yani o yüzden yeter ki bizi aramanız önemli. Şimdi cihazı çok ses yaptığı için şöyle programdan gümüşe getiriyorum. Silver. Hepsinin frekansı, hepsinin kilohertz'i farklıdır. Gümüşümüz de burada. Ben biraz uzaklaşıyorum. Bakın altın sağımda, mineral de ileride. Onlara hiçbir tepki vermiyor. Cihazı ne aşağı bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapar. Onun yönünü verir. Yürüyoruz. Şu şekilde normal üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Bu şekilde tepki verir. Üründe diğer anlattığım modelde şeylerdeki gibi gümüşte yani anlattık. Elmas ve boşlukta da aynı şekilde tepki alabilirsiniz. Yani aynı tepki verecek size. Boşluk konumunda da şurada boşluk konumuna aldığımız zaman da suyu geçelim. Boşluğa gel, boşluğa gel. Boşluk konumu. Hepsinin frekansı farklı demiştik. Boşluk konumunda da örnek vereyim, bir oda düşünün. Cihaz şöyle anlatayım. Boşluk konumunda bu cihaz böyle dönüyor, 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 dönüyor. Burada boşluk böyle devam ediyor. Ve cihaz belli bir şeyden sonra lahit mezar gibi düşünün. Şu şekilde durdu. Normal cihaz tepkiyi arkaya verdi. Yani burada şuraya kadar bir lahit mezar söz konusu. Hani cihaz üzerine döner, döner, döner. Geçtiğin zaman da hop sen geçtin der, geri döner. Oda söz konusu varsa da sağına geçersin. Buradan devam edersin. Gene aynı şekilde dönüyor, dönüyor, dönüyor. Yani buradan 4 kare yaptığın zaman burada bir oda. Boşluk konumunda da diğer modellerde de aynı, bunda da aynı. Boşluğu da bu şekilde alabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hedef Dedektör 43 senelik firma, kurumsal firmalardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyorum. İsmim Taner. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. İyi günler diliyorum.